Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi düz örgü nasıl olur onu göstereceğim. 2 adet tığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir tanesi lastiğini yapmak için 3,5 milimlik bir tığ. Diğeri de 4,5 milimlik bir tığ. Ama bu tığımız biraz uzun, tunus tığı. Bunların daha uzun şiş gibi olanları var. İsterseniz bunların misinelileri de var. Hangisini istiyorsanız ondan edinebilirsiniz. Lastik kısmını 3,5 numaralı tığımla başlıyorum arkadaşlar. Yapacağınız objeye göre yelek, süveter, ne kadar zincir çekmeniz gerekiyorsa o kadar zincir çekerek işimize başlayacağız. Bir de lastiği nasıl kurmanız gerekiyorsa 2 ters 2 düz, 1 tek 1 düz, zincir sayınızı da ona göre ayarlayın arkadaşlar. Ben 2 ters 2 düz olarak lastiğimi kuracağım. Bu yüzden çift sayıda bir lastik çekeceğim. 26 tane zincir çektim arkadaşlar. Buradan tutuyorum elimi. 1, 2, 3 zincir daha çektim. Şimdi tığımın üstüne doluyorum. İkili trabzan yaparak başa kadar gideceğiz arkadaşlar. Zincirimizin arkalarında şuralarda çıkıntılar var. Şu öbeklerimiz var. İlk sırayı yaparken buradan batmıyorum da arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. zincire bu şekilde batmayacağım. Lastik yapacağımız için esnemesi dar oluyor. Daha esnek olması için şu arkadaki öbekten batacağım arkadaşlar. İkili trabzanlarımızı bu şekilde bir sıra boyunca yapacağız arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Şuralara batmıyoruz. Şu kısımlara batmıyoruz. Çeviriyoruz. Şu arkada kabartılar var. Görürsünüz. Oralara batırıyoruz arkadaşlar. Yani trabzanlarımızı o kabartıların üzerine. Bu ilk sıra birazcık yavaş ilerliyor. Yani dikkatli bir şekilde yapalım ilk sıramızı. Şöyle göstereyim. Şu altı da bu şekilde. Eğer böyle batarsak altı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gayet muntazam oluyor. Zincir şeklinde gözüküyor.
Siz de benimle beraber eğer yapıyorsanız çektiğiniz zincirin başına kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Trabzanlarımı yaptım. Bakın benim ipim batikleri de kısa kısa batikler. Bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun şeklinde sıralandılar. Az önce zincirimizin arkasından batmıştık ya arkadaşlar. Battığımızda trabzanımızın altı bu şekilde oluyor. Bu tarafı da bu şekilde oluyor. Yani isteyenler diğer türlü şuralarından da batabilirler. Tercih size kalmış. Ama bu şekilde hani süeterlerinizin, hırkalarınızın ya da yeleklerinizin kenarları, lastik kısımları çok daha güzel ve temiz duracaktır. Böyle küçük bir püf nokta olarak size göstermek istedim. Şimdi lastiğimizi yapmaya başlayalım. Son trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığımın üzerine doladım. Bu trabzanımı tığımı arkadan batırıyorum. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar tığımın üzerine doladım. İkinci trabzanımı da arkadan batırdım. Şimdi iki ters iki düz olarak söylemiştim ya size. Şimdi bunu yaptık. Şimdi önce böyle dolamıştık. Şimdi ise arkadan batarak. Arkadan batırıyorum. Çıkartıyorum. Tekrar yanındaki trabzanı arkadan batırıyorum ve çıkartıyorum. Böylelikle lastiğimi oluşturmaya başladım arkadaşlar. İki tane trabzan üstte olacak. Sadece şu şekilde batıracağız. Tığımızı trabzanın arkasından. Birincisi ve ikincisi. İlk sırayı kurduktan sonra üstteki sıralar kendiliğinden oluşuyor arkadaşlar. Arkasından batırıyoruz bu sefer. Bakın. Lastiğimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde sıra sonuna kadar, sıramızın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son zincirimin olduğu yere geldim. Onu da aynı şekilde arkadan Şimdi 1, 2 ve 3. İşimizi çevirdik. Bakın kendini belli etmeye başladı. Tığımızın üzerine doladık. Kabartıları üstten, şu içte duranları şöyle göstereyim. Şu içte duranları arkadan bu şekilde. Kabartıları üstten, bakın göstereyim. Belli olmaya başladı. Birkaç tane daha yapılışını göstereyim arkadaşlar. Sonra sıra sonuna kadar ilerleyelim. Bakın şu içte arka tarafta olanları arkadan batırıyoruz. İki tanesi de bu şekilde. Üstten olanları, şu kabartıların yukarıda olanları da trabzan tığımın üstünde kalacak. Bu şekilde direkt batırıyorum. Evet. Ben lastiğimi tamamladım. Hatta bir sıra daha gittim arkadaşlar. Siz de kalınlığına göre, istediğiniz kalınlığa göre lastiğinizi gidiş gelişler sağlayarak kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Lastiğimizi 3,5 milim tığımızla yapmıştık. Şimdi üst kısmına 4,5 milimlik tığımızı. Şimdi bu tunus tığımızla şu şekilde geçirdim. Her bir şu ilmeklerim var ya arkadaşlar, damla damla gözüküyor. Şu altlarından batarak ilmek çıkartıyorum. Ben ikisini bir alıyorum. Şu şekilde. İlmeklerimizi tığımızın üzerine bu şekilde toplayalım arkadaşlar. Evet, bütün ilmeklerimi tığımın üzerine topladım arkadaşlar. Şimdi ilk seferinde tığımın üzerine ilmek aldım. Bir ilmekten geçirdim. İkincilerde, yani bundan sonra başa kadar hep iki ilmek arasından geçiriyorum arkadaşlar. İki tane ilmeğimizi geçiriyorum.
Ve sonuncu ilmeğimizi. Herhangi bir zincir çekmiyoruz arkadaşlar. İpimi birazcık çekeyim şöyle. Şimdi eğer normal tığ işi yapsaydık şu ilmekleri şu şekilde toplayacaktık tekrar. Ama biz düz örgü yapacağız. O yüzden öyle toplamayacağız. Bu çizgi çizgi duran ilmeklerin arasına batıracağız tığlarımızı. Bakın. Bu araya. Ve ilmeğimizi öyle toplayacağız. Arasına batırıyoruz. Arkadan ilmeğimizi getiriyoruz. Böyle şöyle yapmıyoruz. Arasından arkaya batırıyoruz. İlmeğimizi arkadan çekiyoruz. Arasına batırıyoruz ve arkadan ilmeğimizi çekiyoruz. Bu şekilde ilmeğimizi toplayalım. Ve sonuncu ilmeğe geldik. Burada dikkat etmeniz bir şey var. Normalde hep arasından geçiriyoruz ya. Bu kenarımızın düzgün bir şekilde yukarı doğru çıkması için, ilmeklerin düzgün görünmesi için buradakini arkadaki ilmekle beraber alıyoruz. İkisini beraber alıyoruz ve içinden öyle geçiriyoruz. Şimdi tekrar aynı işlem. Önce tek tek bıraktım. Sonra çift çift bıraktım. İki sırada örneğimiz kurulacak arkadaşlar. Bu şekilde örgümüz düze dönmeye başladı. Üzerine gittikçe kendini daha güzel gösterecek. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde gelelim. Sıramın sonuna geldim. Aynı işlemi devam ediyorum. Hiçbir zincir çekmiyorum. Buradaki ilmeklerimden arkaya geçiriyorum. İçinden ilmek alıyorum. Arkaya geçiriyorum. İlmek alıyorum. Arkasından geçiriyorum. İlmek alıyorum. Tekrar göstereyim şu arasını. Bakın arkadaşlar. Şu araya batırıyorum. Arkasından ilmeğimi çekiyorum. Bu şekilde başa kadar geliyoruz. Sonra önceleri tek, sonralarında çift çift ilmeklerimi bırakarak geliyorum. Tekrar aynı işlem. Gidiş gelişlerimizi yapıp birazcık ben size işimizi uzatayım ve tekrar görüşelim.
Evet. Ben üzerine gidip geldim arkadaşlar. Birkaç sıra gittim geldim ve modelimiz bayağı bir oluşmaya başladı. Bu modelimizin ön yüzü tıpkı şiş örgüsü gibi. Ama tığla yaptık arkadaşlar, gördünüz. Bununla çok güzel yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Tok bir yapısı var. Bu da arkasının görüntüsü. Şu şekilde göstereyim. Hani böyle çok incecik düz örgüler gibi de olmuyor. Daha böyle tok bir yapısı oluyor. Modelimiz bu. Bunu istediğiniz projenizde sizler de kullanabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.